On resimlik bir gün. O sabah yaşasın yepyeni bir gün başladı dedi Lino. Nino da yataktan doğruldu. Terliğimin biri yok. Nerede olabilir ki? Dedi. Tino ve Pino da uyandılar. Tino, ben bugün kocaman bir yumurta yemek istiyorum dedi. Pino, ben de bir tane yumurta yiyeceğim dedi. Onlar dördüz Nono kardeşlerdi. Dördü de annelerinin karnında beraber dokuz ay geçirmişler ve aynı gün dünyaya gelmişlerdi. Ve gördüğünüz gibi birbirlerine çok ama çok benziyorlardı. Yalnızca saçları ve göz renkleri farklıydı. Masaya oturduklarında babası kahvaltıyı servis ediyordu. Tino fikrini değiştirmişti. Ben iki yumurta yiyeceğim dedi. Pino da düşündü. O da ben de iki tane yumurta yiyeceğim dedi. Nino tabağına iki tane zeytin aldı. Lino ise iki dilim peynir aldı. Kahvaltıdan hemen sonra Lino top oynamak istedi. Diğer üç kardeş de top oynamak istedi. Herkes eline birer top aldı ama Lino'ya top kalmadı. Çünkü bahçede üç top vardı. Bir, iki, üç top. Nino topunu Lino'ya verdi. Tino topunu Nino'ya verdi. Pino topunu Tino'ya verdi. Lino dayanamadı. Elindeki topu topsuz kalan kardeşi Pino'ya verdi. Lino yine topsuz kalmıştı. Çünkü sadece üç top vardı. Dört kardeşti Nono kardeşler ama dört topları yoktu. Babası olanları görmüştü. Lino'ya çok güzel yeni bir top getirdi. Al oğlum, bu da senin dedi. Şimdi Lino mutlu hissediyordu kendini. Artık Nono kardeşlerin bir, iki, üç, dört. Dört topları vardı. Oynamaya başladılar. Toplardan biri masanın altına kaçtı. Eğilince Lino gördü ki masanın dört bacağı vardı. Bir, iki, üç, dört. Üç olsa masa düz duramazdı. Top oynamayı bitirdiler. Başka bir oyun oynamak istediler. Pino beş taş oynamayı önerdi. Diğer kardeşler kabul etti. Şimdi beş tane uygun taş bulmaları gerekiyordu. Bahçede aramaya başladılar. Lino bir tane buldu. Pino bir tane buldu. Tino da bir tane taş buldu. Nino epey aradı, aradı, aradı ve sonunda o da bir tane buldu. Beş taş gerekiyordu ama henüz beş taşları yoktu. Hep beraber bir tane daha aradılar. Aradılar, aradılar. Yoktu. Babası her zamanki gibi imdatlarına yetişti. Onlara bir taş verdi. Artık beş taşları vardı.
Beştaş oynamayı bitirdiklerinde resim yapmaya karar verdiler. Nino önerdi. Altı tane resim yapalım, birbirimize verelim dedi. Diğerlerinin kafası karıştı. Bir resim Lino'ya, bir resim Pino'ya, bir resim Nino'ya, bir resim Tino'ya. Neden altı resim yapsınlar? Kimse anlamadı. Nino açıkladı. Eh, akıllımlar. Biri anneme, bir diğeri de babama tabii ki. Şimdi neden altı resim yapalım dediğini herkes anlamıştı. Anlamıştı ama Tino itiraz etti. Bunda hata var. Eğer altı tane yaparsak bir kişiyi unutmuş olmaz mıyız? Yedi tane resim yapmalıyız, dedi. Çünkü onların bir de abileri vardı. Yedi tane resim yaparlarsa abilerine de bir resim verebilirlerdi. Hepsi karar verdiler. Yedi tane resim yapacaklardı. Böylece herkese birer tane resim armağan etmiş olacaklardı. Olacaklardı ki... Lino bu sefer itiraz etti. Olmaz olmaz. Sekiz tane resim yapmalıyız. Tabii ya. Nono kardeşlerin bir de ablaları vardı. Ablalarını nasıl da unutmuşlardı. Birbirlerine baktılar ve sekiz tane resim yapmaya karar verdiler. Pino düşündü. O zaman hepimiz ikişer tane resim yapacağız. Dört kişiyiz. Hepimiz iki resim yaparsa sekiz tane resim yapmış oluruz, dedi. Herkes ikişer resim yapmayı kabul etti. Tam resim yapmaya başlıyorlardı ki Tino köpekçik Pumpa ile göz göze geldi. Pumpa sanki tüm konuşulanları duymuştu ve "Bana resim yapmayacak mısınız?" der gibi bakıyordu. Tino resim kağıdından başını kaldırdı. "Bizim dokuz resim yapmamız gerekiyor," dedi. Diğerleri şaşırmıştı çünkü başka kardeşleri, abileri, ablaları yoktu. Evet, yok ama bir köpeğimiz var ve o da bizim ailemizin parçası. Dokuz resim yapmalıyız, dedi Tino. Diğerleri kabul etti. Dokuz resim yapacaklardı çünkü Pumpa onlar için kardeş gibiydi. Pumpa'nın resmini Tino yapacaktı. Herkes resimlerini bitirdi. Akşam olmuştu. Herkes aileden biri için resim yapmıştı. Kim için yaptıysa resmini ona armağan etti. Pumpa da resmini çok ama çok beğenmişti. Herkes çok mutluydu ki... O da ne? Mutlu olmayan biri vardı. Onu nasıl da unutmuşlardı. Nono kardeşlerin bir de bal kadar tatlı bir kedileri vardı ve ona resim yapılmadığı için çok üzgündü. Lino hemen ona harika bir resim yapıp armağan etti. Böylece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on tane resim yapmış oldular. Çünkü onlar on kişilik çok güzel bir aileydi.